Herkese merhabalar. Değerli öğrenciler, şimdi difüzyona yönelik ve ozmoza yönelik bir etkinlik yapmak istiyorum ben size. Evde kullanabileceğiniz malzemelerden bunu gözlemleyebilirsiniz. Benim evimde nane yaprakları vardı. Eşit boylarda 4 tane nane yaprağı aldım ve aynı miktarlarda musluk suyunu bardaklara gördüğünüz gibi koydum. Şimdi bu nane yapraklarından bir tanesi için hipertonik çözelti hazırlayacağız. Bunun için bir çay kaşığı kadar tuzu ilk bardağıma döktüm. Diğer bardağa ise yarım çay kaşığı kadar tuz döktüm ve bunları karıştırıyorum. Bildiğiniz üzere hipertonik çözelti içerisinde uzun süre duran hücreler suyunu kaybederek büzülürler. Buradaki amacımız farklı yoğunluklardaki hipertonik çözeltilerde yaprakların ne kadar büzüldüğünü gözlemleyebilmek. İlk yaprağımı bir çay kaşığı dolusu tuz koyduğum suya bırakıyorum. Diğer yaprağımı da yarım çay kaşığı tuz koyduğum suya bırakıyorum. Diğer yaprağımı ise içerisinde tuz bulunmayan suyun içerisine koyuyorum. Kontrol grubu olarak gözlemleyebilmek için. Bir süre bekleyeceğiz ve daha sonra sonuçlarını birlikte göreceğiz. Sevgili öğrenciler, yaklaşık 10 dakika kadar beklettim. İlk bardağımızda bir çay kaşığı tuz, ikincisinde yarım çay kaşığı tuz vardı. En sonuncu bardağımızda ise tuz yoktu. Şimdi bu sürenin sonunda nane yapraklarını sudan çıkartarak suyunu ne kadar kaybettiğini gözlemleyebilirsiniz. Hatta bunları karşılaştırabilirsiniz. Yarım çay kaşığı tuz koyduğumuz nane yaprağı ile diğeri arasındaki oran, yani büzülme farkını gözlemleyebilirsiniz. Gayet net bir şekilde anlaşılıyor. Ve en son içinde herhangi bir tuz olmayan yaprağımız gayet diri bir şekilde duruyor. Bunun sebebi hipertonik çözeltiler içerisinde bulunan hücreler sularını kaybederek büzülür. Bu olaya plazmoliz denir. Umarım deneyi, etkinliği evde sizler de denersiniz.